Lenora Tarot Astro'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Yay burcunun Kasım ayı açılımını yapacağım şimdi. Yay burçlarını Kasım ayı içerisinde neler bekliyor? Şimdi görelim bakalım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz yay ise bu video sizler içindir. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videoların öne çıkmasına destek olabilirsiniz. Olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldım kabul ettim yazarak emojiler, sayı sekansları, olumlamalar, olumlamalar bırakarak bunu sağlayabilirsiniz. Öyle. Bakalım sizleri neler bekleyecek yay burçları. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım neler gelecek şimdi. Evet, başlayalım bakalım. Taviz vermeme durumu. Bir şeylerden taviz vermek istemiyorsunuz yay burçları. Haklı olduğunuz konuları sonuna kadar savunacağınız görülmekte. Evet, haklı olduğunuz konularda kesinlikle taviz vermeyeceksiniz. Takdirleri toplayacağınızı görüyoruz. Yaptığınız davranışlarla, kazandığınız başarılarla e, öne çıkacaksınız ve insanların takdirini, çevrenizdeki kişilerin takdirini toplayacaksınız. Saygın bir konuma gelebilirsiniz. Evet ve bunun dışında da yine tahammül seviyesiniz, seviyenizin de düşük olduğunu görüyoruz yay burçları. Yani diyelim ki sizi birisi kızdıracak, sizin hoşunuza gitmeyecek bir hal ve hareketi oldu ya da bir söylemi oldu. E, kesinlikle e, tahammül edemeyeceksiniz, tolere edemeyeceksiniz. Bunu görüyoruz. Pek sabırlı bir enerji içerisinde değilsiniz Kasım ayı içerisinde. Bunun dışında salıverme kartımız gelmiş. Evet, bir şeyleri salıverme ve artık akışa bırakma kararı alabilirsiniz. Bir süredir belki çok uğraştınız, çok yoruldunuz ve bu kadar uğraş, yorgunluğun karşılığını istediğiniz gibi alamamış olabilirsiniz veya sonucu istediğiniz gibi gelmemiş olabilir. Bunun, bundan sonra artık ben de bir şeyleri salıvereceğim. Bundan sonrasını artık akışa bırakacağım diyebilirsiniz e, yay burçları. Evet, içinize kapanabilirsiniz. E, belki sosyalleşmekten biraz uzak durmak, sadece e, kendinize odaklanmak, kendi işlerinize odaklanmak, biraz sessizlik içinde, sessizlik ve sükunet içinde kalmak isteyebilirsiniz yay burçları.
Evet, hayatınızda henüz netleşmemiş, karışık, önünüzü göremediğiniz bazı konu veya durumlar olabilir. Bu bulanık süreçte biraz daha acele etmeden bir şeylerin sonucunu beklemeniz sizler için daha hayırlı olacaktır. Yani ta ki bir şeyler hayatınızda netleşmeye başlayıncaya kadar, netleşene kadar, o sis dağılana kadar sizin de bir süre daha beklemeniz lazım eylem, eylem yapabilmek için. Sonrasında da eylemlerinize geçebilirsiniz yay burcu. Bunun dışında eğer ki şu an küs olduğunuz bir partneriniz var ise bu kişi sizin gönlünüzü almak isteyebilir, sizden ikinci bir şans isteyebilir. Yine şu an küskün, dargın olduğunuz ya da kavgalı olduğunuz herhangi bir iş arkadaşınız, bir iş yeri veya bir arkadaşınız varsa da bu kişi de yine sizin gönlünüzü almak isteyebilir. Sizinle tekrardan arkadaşlığını veya iş ilişkisini sürdür, sürdürmek isteyebilir yay burçları. Evet, bunun dışında mayalanma kartımız gelmiş. Evet, bir şeyler artık hayatınızda yavaş da olsa şekil almaya başlamış. Yani demiştik ya, o sisli durumlar, o sisli durumlar artık şekil almaya başlayacak. E, siz de bu kaostan ve karmaşa halinden çıkabileceksiniz yay burçları. Bunu söyleyebiliriz. Ve evet, sonrasında ise artık bir şeyler görünür olmaya başladığında ve kendinizi hazır hissettiğinizde de işe koyulma zamanının geldiğini anlayacaksınız. Yani artık işe koyulma zamanı. Bir süredir zaten durgun bir şekilde bekleyişteydim. Beklediğim an işte buydu. Artık harekete geçebilirim. Bir şeyleri yapabilmek için, ilerleyebilmek için ben de e, sorumluluklarımı artık nerede kaldıysam oradan devam ettirebilirim diyebilirsiniz. Ve iş ve kariyer hayatınızla ilgili bir sıkışmışlık enerjisi çıktı. Alternatifleri değerlendirmek isteyebilirsiniz. Biraz sabır enerjisi göstermek isteyebilirsiniz. Belki şu an çok da hoşunuza e, gitmeyen bir iş, yeri, iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz yay burçları. Biraz sabırlı olmaya çalışacaksınız. Alternatifleri değerlendireceksiniz ve beklentilerinizi karşılayabilecek farklı yeni bir iş fırsatı var mı yok mu gibi durumlarla alakalı olarak bir gözlem yapacağınızı görüyoruz. Mevcut durumunuzda sıkışıp kalmış hissediyorsunuz. Ancak seçenekleriniz var. Şimdilik sahip olduğunuz işi korurken başka bir iş arayın. Evet, en güzel, en güzeli bu olur diyor kartımız sizlere yay burcu. Şimdi klasik tarotlarımızı açalım. Bakalım arkadaşlar neler gelecek başka sizlere. Tılsım ikilisiyle başladık. Devam edelim. Evet.
Maddi durumunuzda yine e, dikkatli olmak, ipin ucunu kaçırmamak, dengede kalmak, e, planlı hareket etmek, planlı harcamalar yapabilmek sizler için de yine Kasım ayında önem taşıyor yay burçları. Evet, ipin ucunu kaçırmamaya, bütçeyi aşmamaya gayret ve dikkat edeceksiniz. İhtiyaçlarınız varsa mesela bunlarla ilgili bir planlama, bir düzenleme yapıp hangisine daha önce mesela ihtiyacınız varsa bunu düşünerek güzel bir belki bir program yapabilirsiniz kendinize. Çünkü gereğinden fazla harcarsanız bunun sizi belki de zor duruma sokabileceğini düşünüyorsunuz. Bu sebepten dolayı maddiyatınızı korumaya, dengede tutmaya çalışacaksınız e, yay burçları. Bunun dışında size fayda sağlamayan, sizin kıymetinizi, değerinizi bilmeyen, kendinizi huzurlu, güvende hissetmediğiniz, istediğiniz o verimi, istediğiniz o beklentilerinizi karşılamayan yerlerden uzaklaşma, gitme isteğinin ağır bastığını görüyoruz. Bu bir kişi olabileceği gibi size e, tatmin etmeyen bir iş yeri de olabilir. E, bir arkadaşlığı da arkada bırakıp gitmek isteyebilirsiniz. Neticede bir yerleri bir terk etme, gitme, bir kişiden, bir şehirden veya işte evinizi belki taşımak isteyeceksiniz. E, yolculuğa, seyahate çıkabilirsiniz. Dediğim gibi farklı bir şehre belki yerleşme kararı alacaksınız. Neticede bir şeylerden e, size artık keyif vermeyen e, kişi, olay veya durumlardan çıkıp bir uzaklaşma durumunuz var. Evet, e, ikilemde kaldığınız ve e, zihninizle düşünüp karar vermeye çalıştığınız bazı olaylar var. İki seçenek, iki durum arasında kalmış olabilirsiniz. E, zekice bir e, tercih yapmak istiyorsunuz. Yani mantığınızı e, kullanarak e, en adili hangisi olacaksa onu seçmek istiyorsunuz ve o şekilde davranmak istiyorsunuz yay burçları. E, fakat e, mantığınızla bile hani düşünmeye kalktığınızda belki ikisi birden mantıklı geliyor ve belki ikisi ikisi birden size mantıksız, yani ikisinin de sıkıntıları var diye düşünüyor olabilirsiniz. Böyle sizi zorlayan, karar vermekte zorluk, zorluk içinde bırakan, sizi çelişkiye düşüren bazı e, durumlar var ise ikili durumlar, evet, sezgilerinizi e, kullanarak bunlardan birini tercih etmeniz sizler için en doğrusu olacaktır. Bunun dışında birileri sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir, sizin kalbinizi incitecek sözler söylemiş olabilir veya canınızı sıkacak, sizi üzecek bir ihanet gibi durumlarda yaşanmış olabilir. Neticede kendinizi bir mutsuz, üzgün, kalbiniz kırılmış gibi hissedebilirsiniz.
Evet, bazen çünkü gerçekleri öğrenmek yalanlardan daha iyidir ve belki siz de şu Kasım ayında bazı durumları veya konuların işte gerçek yüzünü öğreneceksiniz. Gerçekte ne olduğunu yeni öğreneceksiniz belki de. Belki de öğrendiğinizde bu gerçekleri öğrenmek size acı verecek olabilir ama evet, gerçekleri bilmek bir yalanla yaşamaktan tabii ki de daha iyidir. Yay burçları. Evet, bunun dışında maddi olarak kendinizi güvence altına almak isteyeceksiniz. Farklı gelir kaynakları arayabilirsiniz kendinize. Farklı fikirlerinizi harekete geçirebilirsiniz. Bir arayışa gerçekten girebilirsiniz. Çünkü konforda, e, konforda yaşamak istiyorsunuz. Lüks, konforlu, güzel bir hayatınız olsun ve maddi olarak da kesinlikle e, bir sıkıntınız kalmasını istiyorsunuz ve bunun için de bir gayretiniz, çabanız olduğunu görüyoruz. E, belki şu an işte var olan işte gelirinize daha ek bir gelir daha eklemek gibi de olabilir. Neticede maddi konulara odaklanacaksınız. Maddi, maddiyatınızı geliştirmeye, büyütmeye, kazancınızı arttırmaya çalışacaksınız yay burçları. Bir süredir hayatınızda mücadeleleriniz olabilir. Birçok sorunla, bir, birçok konuyla veya kişiyle uğraşmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Fakat pes etmeyeceksiniz. Ee, sizin için doğru her neyse kendi doğrularınızı savunacaksınız ve bu konuda da dik bir duruş sergileyeceksiniz. Doğrularınız neyse bunlar uğruna savaşacaksınız ve başka insanların farklı fikirlerin, farklı görüşlerin size karşı böyle saldırgan e, tavırlarına veya işte e, konuşmalarına karşı da mücadeleniz devam edecek. Sizi asla yıldırmayacak bu durumlar. E, bunun dışında sizi sevindirecek, mutlu edecek güzel bir haber alabilirsiniz. Sürpriz bir durum olabilir, hediye gelebilir sizlere, bir teklif gelebilir. Birisi sizin kalbinizi hoş edecek güzel bir iltifatta bulunabilir. Neticede mutlu olacağınız bir şeylerin elinize geçeceği görünüyor. Ya bir hediye ya bir sürpriz ya da dediğim gibi sizi mutlu edecek bir teklif, bir söz de olabilir. Evet, bunun dışında evet şu an sahip olduklarınızı sıkı sıkıya tutunmuş ve asla kaybetmek istemediğiniz bir enerjide olacağınızı görüyoruz Kasım aylarında. Gerçekten maddi konulara bayağı odaklanmış durumdasınız. Hem dengede kalmak, hem daha fazla arttırmak ve hem de var olanı korumak için ekstra tutumlu olabilirsiniz. Yani ekstra kendinizi kısabilirsiniz. Bunu söyleyebiliriz. Fazla harcama yapmaktan kaçınabilirsiniz. Sevgili, sev, sevdiğiniz insanlara karşı da koruyup kollamacı tavırlar da olabilirsiniz yay burçları. Evet, konfor alanınızı yine bozmak istemeyeceksiniz. Sahip olduğunuz varlıkları, kişileri etrafınızda tutmak ve korumak isteyeceksiniz. Bunun dışında Bir süredir kendinize diyelim ki iş arıyorsunuz, gözlemdesiniz. İşte hangi iş yerine girsem acaba daha iyi olur, işte hangisi benim için daha güzel bir seçenek olur gibi bir araştırma yapıyor ya da bir yere bir yatırım yapmak için bir şeylerin gelişmesini e, takip ediyor veya bekliyor olabilirsiniz. Neticede bu beklediğiniz fırsat e, size doğru geliyor ve siz artık o uzun bekleyişinizden sonra o somutta bir hamle, bir eylemde bulunuyorsunuz bu mevzuyla alakalı olarak. Yine iletişim yeteneğinizin de güçlü olacağını e, görüyoruz. İnsanlarla etkileyici konuşmalara girebilirsiniz. Güzel sohbetlerde bulunabilirsiniz. Evet, birileri sizden belki bir tavsiye, öneri alabilir. İnsanların yine dikkatini çekeceksiniz. Enerjiniz yüksek olacak. Konuşmalarınız ses getirecek. Birilerine, insanlara diyelim ki bir anlaşma yapacaksınız, bir sözleşme yapacaksınız. Kabil, iletişim kabiliyetiniz oldukça yüksek olacak. İkna kabiliyetiniz yüksek olacak. Bu, bu da size tabii ki doğal olarak başarıyı getirmiş olacak. Yay burçları. Bunun dışında eğer ki küs olduğunuz kişi veya kişiler varsa hayatınızda da bunları da yine bir şekilde gönlünü alma gibi konularda da yine beceri, becerili olacaksınız. Yani tatlı dilli olacaksınız. Konuşmalarınız karşı taraftan hoş karşılanacak. Böyle bir durum var. Kadersel olarak hayatınızda bir dönemi artık geride bırakıp yepyeni bir sayfa, yepyeni bir döneme başlayabilirsiniz. Ve size güzel yeni şans, yeni fırsatlar sunulabilir. Ee, ve bu şans ve fırsatları yakalayıp güzel bir şekilde kullanmayı başarabilirseniz de bu size güzel bir başarı e, getirecek nasibiniz, kısmetiniz var. E, ve bu sayede bunları doğru, en doğru şekilde kullanarak da yükselme şansınız oldukça yüksek. Yani sizin için yine Kasım ayı parlak bir süreç olacağı görünüyor yay burçları. Bunun dışında gücünüzü doğru bir şekilde kontrol edebilmeyi e, öğrenebilirsiniz. Yani e, diyelim ki işte e, kendinizi bir süredir kötü hissediyorsunuz, tek e, kötü hissediyordunuz. E, tekrardan güce gelebilirsiniz. Tekrardan özgüveniniz yerine gelebilir. E, bir süredir işte e, bir şeylerden dolayı işte moralinizi bozan, sizi dibe çeken konulardan dolayı işte özgüven kaybı da olabilir ya da kendinizi güçsüz, halsiz hissedeceğiniz bazı mevzular olmuş olabilir ama yeniden ayağa kalkıyorsunuz. Yeniden bir güçleniyorsunuz ve gücünüzü de güzel bir şekilde yönetiyorsunuz. Verimli bir şekilde kullanıyorsunuz diyebiliriz. Bunun dışında yine seyahat fikri olan, seyahat isteği var, var olan yay burçları için bir seyahat de görünüyor arkadaşlar. Seyahate çıkabilirsiniz. Veya yarım kalmış işleriniz varsa dedik ya şu güç güce geleceksiniz artık, bir toparlayacaksınız kendinizi diye. Kendinize olan o güçten sonra da yarım kalan işleriniz mesela varsa onları tamamlayabilirsiniz. Artık tamamlanmalar olacak hayatınızda.
Zaten yeni bir döngüye gireceğinizden bahsetmiştik. Başarılar, başarılarınızın üzerine yeni başarılar ekleyebilirsiniz. Böyle güzellikler yaşanabilir arkadaşlar. Evet, eğer ki bir partneri olmayan bir yay burcuysanız yeni bir insanla tanışma olasılığınız oldukça yüksek. Bu yeni kişiyle gerçekten uyumlu olabilirsiniz. Aradığım kişiyi buldum sonunda gibi bir hissiyata kapılabilirsiniz bu kişiyle tanıştıktan sonra. E, ikili vadeler burada önem taşıyor. Fakat benim zaten e, partnerim var diyorsanız da partnerinizle daha güzel bir sürece, daha uyumlu, daha huzurlu, huzurlu, sakin, mutlu, keyifli bir süreci yaşayabilirsiniz Kasım ayı içerisinde. Dargınlık varsa arada, küslük varsa bunlar da artık son bulabilir. Birbirinize karşı olan duygularınızı birbirinize aktarabilir ve orta yolu bulabilir, bir barış sağlanabilir yay burçları. Bunun dışında yine e, sosyalleşmeler e, Kasım aylarının başlarında sanki çok böyle sosyalleşmeye e, çok da zamanınız yokmuş gibi daha çok hani kendi içinizde ve e, kendi işlerinizle daha çok uğraşacakmışsınız gibi görünüyor. Fakat yine Kasım aylarının sonlarında e, güzel davetler alabilirsiniz, bir yerlere katılabilirsiniz, organizasyona, işte partiye ya da birilerinin işte gel seninle bir görüşelim, bayağıdır görüşmüyoruz dedi mesela bir arkadaşınız, diyelim ki gidip oraya katılırsınız. Ailecek bir araya gelip mesela keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Neticede Kasım ayının sonuna doğru bir sosyalleşme durumu da var. Sosyalleşme ve e, insanlarla, e, sevdiklerinizle güzel böyle zamanlar e, geçirme durumunuz var. E, evet, böyle keyifli süreçleriniz de var. Bunun dışında bazı konularla ilgili kendinizi çok çalıştığınız için yorgun hissedebilirsiniz. Ya ben çok çalışıyorum artık, hani e, biraz acaba bir dinlenmeye mi ihtiyacım var gibi düşünebilirsiniz. Başarılı olabilmek için kendinizi çok yor- yormuş olabilirsiniz. Evet, bu bazı üzerinizdeki o sorumluluklardan dolayı, bu, bu sorumluluklarımdan keşke en azından bazılarından bir kurtulabilsem, hani bir an önce yapayım, yapayım da bitireyim, hani kurtulayım üstümden birkaç tanesi en azından düşsün gibi mesela düşünebilirsiniz. Bu yüzden de kendinizi zorlayıp daha çok çalışma ihtiyacı duyabilirsiniz. Evet, biraz stres ve baskı hissedebilirsiniz bu anlamda. Ama e, bu yaptıklarınız boş değil. E, sizi güzel bir yere götürecek. E, başarıya ulaşacaksınız ve maddi durumlarda da yine kazanç sağlayabileceğiniz görünüyor yay burçları. Açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın yay burçları.